Herkese merhaba.
Dur, geliyordum. Daha gelmedim.
<laughs> Tamam. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün başlıktan da görebildiğiniz üzere saçlarımı boyayacağız. Ee, çok uzun zamandır saçlarımın renginden oldukça mutsuzum. Ee, o yüzden biraz olsun değiştirmek istiyorum. Ee, normal şartlarda ya kuaföre giderdim ya da anneannem saçlarımı boyardı. Ee, dolayısıyla çok tecrübem yok ve Kerem'in de hiç tecrübesi yok. Bugün ne çıkacak çok merak ediyorum. Göreceğiz. Başlayalım.
Ee, neye boyuyoruz?
Ha, neye boyadığımı da mı söylüyorum?
Söylemeyeceğim.
Bu boyayı kullanacağım. İki paket aldım çünkü saçlarım biraz uzun. Ee, içine de böyle fındık kadar bundan katacağım.
Öyle değil, öyle değil.
Fındık kadar bundan katacağım. Ee, çünkü saçlarım böyle e, daha küllü olmasını istiyorum. Bir tık daha koyu olmasını istiyorum. Ama şu an böyle diplerindeki sarılar sarı değil, turuncumsu bir şey. Ee, bunun da sebebi ben yaklaşık bir buçuk yıl kadar uçlarında gidemedim mi? Hmm, dur tamam. Saçımın ucunda oldukça turuncu var. Bunun da sebebi ben bir buçuk yıl kadar saçlarımı yine bu boyanın böğürtlen kızılına boyadım. Dolayısıyla böyle küllü bir geçiş yaşanamadı. Yine turunculuklar bir şekilde kaldı. Bugünkü amacım onları biraz nötrlemek. E, açık konuşacağım, çok başarılı olacağımı düşünmüyorum ama sıkıldım ve denemek istiyorum. Zarar çıkmaz herhalde. Yani umarım saçlarım kopmaz. Acaba bir geçiş yapsaydık böyle. Hani yana doğru böyle kaydırsaydık, anladın mı? Hani?
yirmi dakika bekleyelim.
Yo, o öyle yazıyordu, ona ben hiçbir zaman uymuyorum.
Hatta on beş dakika bekleyelim.
Yalan. Hiç renk değişmeyecek gibi hissediyorum. Çok içime öyle doğdu. Çünkü çok açık renk. Ama deneyeceğiz. Hani en kötü sadece boya parlaklık verecek. Öyle düşünelim. Kendimi rahatlatıyorum.
Uçlarını değiştiriyor.
Uçlarımı değiştirir aslında, doğru diyorsun. Ben kendimi en kötü hazırlıyorum da. Bir dakika. Ay. Bunun içine su katıyor muyduk acaba ya? <laughs> Ay hatırlamıyorum. Bunu koyunca boyanın içine ekstra su katmamız gerekiyor muydu?
Cevap mı bekliyorsun?
En azından bunu sorduğumu bilsinler. Tamam, diyor ki ürünü boyanızın içine fındık kadar koyun, turunculuğu azaltıyor. Az kullanıldığı için de fiyatı fazla gelmiyor. Okey. Ve süslendim, püslendim, karşınızdayım. E, açıkçası ben beklediğimden çok daha iyi bir sonuçla karşılaştım. Kesinlikle şu an çok mutluyum. E, saçımın içine edeceğimi düşünüyordum ama bence çok güzel oldu. Bu bahsettiğim turunculuklar gitti bence. Göremiyorum ben. Hani belki biraz şuralarda olabilir ama o da artık olur zaten. Bu arada boyayı kaç dakika saçıma tuttuğumu bilmiyorum. Çünkü hangi saatte başladığımızı bilmiyoruz. Ve böyle göz kararı, hadi artık yıkayayım falan dedim. Kerem de güzel boyamış. E neden netlemiyor? Hı.
Şermin teyzeye selamlar.
<laughs> Babaanne.
Bayağı güzel oldu.
Bundan sonra hep sendeyim. Haberin olsun.
Dışarıda kaça yapıyorsun bunu?
Vallahi bilmiyorum ama pahalı tabii.
Yarısını yaparım ben sana.
E nasıldı boyamak?
Vallahi yalap şalap yaptım bilmeden ama güzel oldu.
Bence de güzel oldu. Eline sağlık.
Zor değilmiş, kolaymış.
Kolay demeyelim, sen beceriklisin.
Ah lütfen.
Bu arada fark etmişsinizdir, artık görüntü kalitem çok daha iyi. Çünkü makine aldım. Ee, o yüzden artık eski videolarımdaki gibi ses sorunu da yaşanmayacak diye ümit ediyorum. Yani beni izlemeye devam edin.
Kameram bayağı güzel bu arada.
Bence de.
Her yer tatlıyken gittim plastiğe vurdum.
Şunu gerçekten fark ettim bu arada. Video çektikçe, böyle antrenman yaptıkça, konuştukça bir şekilde su gibi akıp gidiyor. Benimki hala su gibi akamıyor. Böyle eğiliyorum, ığlıyorum, şöyle diyorum, böyle diyorum. Düzelecek. İnşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Beğenin, takip edin.
Ee, daha ne diyelim?
Abone olun.
Kelimelerin tükendiği yer. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum atar mısınız?
Beğen. Takip edin.
İlk defa bu videomda bu cümleyi kuracağım. Abone olun.